Takıntılı, hasta, problemli, bipolar, manik depresif, obsesif kompulsif ve benzeri hatunlarla, erkeklerle ilişki kurmak, bunları düzeltmeye çalışmak gibi bir takıntınız var. Siz psikolog musunuz, değil misiniz, düzeltebilir misiniz, düzeltemez misiniz? İşte bugün Joker size bunu anlatacak. Joker'le keyifli sohbetler başlıyor. Bu sefer kolamızı dökmeden bakalım, dikkatli olalım. Şimdi gençlikte şöyle bir şey oluyor. Gençlikte insanların inançları daha fazla oluyor ve iyilik yapma hevesleri daha fazla oluyor. Yani on yedi ile yirmi iki yaş arasında böyle daha gençken, yirmi beşe kadar, biraz yirmi beşten sonra biraz daha akıl başa geliyor belki ama birinden hoşlanıyorsun. Çok güzel bir kız ya da çok e, hoş bir erkek ama bazı takıntıları var, bazı sorunları var. E sen de hoşlanmışsın zaten. Ne var, yardımcı olayım diyorsun. İçindeki iyi insan ortaya çıkıyor. Ve içindeki iyi insan onu iyileştirebileceğine inanıyor. Ondan sonra sen onu iyileştireyim derken o seni kötüleştiriyor ve ilişkiden yara alarak çıkıyorsun. Bir de şöyle bir şey var. Yani bu bizim toplumda insanların kişilikleri çok böyle sıradan, tamam mı? Torna tesviyeden çıkmış gibi, böyle koyun gibiyiz. Herkes ayrı falan. E, geçen gün bir tane şapka taktım ya. Sadece basit sıradan bir şapka. Ya günde bana yolda üç kişi bakıyorsa elli üç kişi baktı, tamam mı? Sadece şapka giydiğim için. Sadece şapka giyen bir adam bile, şapka takan bir adam bile ne kadar ilginç geldi insanlara. Böyle bir gariplik var. O kadar sıradan insanlar var ki bu şeyler, e, hafiften takıntılı insanlardaki sıra dışı hareketler bazen bize çekici geliyor. O manik depresifin içine kapanması, yükselmesi, işte kişilik heyecanlı olması, sakin olması, delice bir şeyler yapması, risk alması bize delice çekici gelebiliyor bazen. Ee, yani mesela bazı kızlar vardır, bir anda mekanın içinde, bir tuvaletin girişinde seni duvara dayayıp dudaklarına yapışabilir. E tabii bu çok adrenalin de salgılayan bir şey. Ama öbür kız böyle aman o görecek bu görecek diye çok daha stabildir. Ya da erkek bir anda sana bir sıkıştırma yapabilir, bir delilik yapabilir. Bu heyecanlı çekici taraflar olabilir. İşte zaten bizim problemimiz bu. Normal olurken de birazcık sıra dışı, ilgi çekici, iyi şeyler yapabilsek, korkmasak sürekli toplum bizi nasıl eleştiriyor diye, herkes aynı şeyleri ister. Yani insanlara araba sor, hangi arabayı alacaksın dediğinde insanlar ister yani benim hayallerimden işte B M W, Mercedes, Ferrari falan bunlardır, Lamborghini'dir. Yani kimse de Citroen C beş benim en büyük hayalim demez yani gerçekten. Ha, parası ona yettiği için belki onu almak istiyordur ama aklı başındadır. Normalde insanlar bunu isterler. Bu arabaları da neden isterler? Bellidir. Dizaynları güzeldir, konforları bellidir. O arabalardaki belli özellikleri ararsınız. İşte dizeldir, az yakmasıdır, çok yakmasıdır, beygir gücüdür falan filan. Belli özellikler sizde de olacak. Güzel konuşacaksınız, güzel kokacaksınız. Ve biraz eğlenceli olacaksınız. Hani hep söylüyoruz ya, serseri adam. Serseri sıra dışı farklı İlgi çekiyor, tamam mı? Yani hep aynı şeyleri yapan adam sıkıcı değil, sıkıcıdır. Hep aynı şeyleri yapan bir kız da düşün. Yani kız çok güzel, anam böyle ama makyajına, saçına, başına hep bir şey yapıyor, tamam mı? Ondan sonra ne yapacağım bu kızı ya? Hep aynı şeyleri yapan adam da sıkıcı, hep aynı şeyleri yapan kız da sıkıcı. E, tırnaklarının kırılması en büyük dert olan da sıkıcı. İşte buradan hesapla, bu psikolojisi biraz değişik, problemli kişilerin yaptıkları garip şeyler bize iyi geliyor. Biz ve bunu tamir ederiz diyoruz. Bir de içimizdeki iyilik var ama tamir edemiyoruz. Bakın şunu unutmayın. Hiçbiriniz psikiyatrist değilsiniz ve psikolog da değilsiniz. Hatta ve hatta psikiyatrist, psikolog olanlar var içinizde. Beni dinleyenler arasında var biliyorum. Bunlar dahi beni en iyi onlar anlayacak. Onlar dahi gelen her hastalarını, her obsesif kompulsif hastayı, her seviyedeki hastayı belli ilaç ya da belli bir terapiyle e, tertemiz yapıp e, hata hasarsız bir şeye dönüştürüp çok güzel ilişkilere yollayamıyorlar. Onlar dahi devam ede gelen seanslarda bazen ilaçlarını değiştirmek, bazen seansın yönünü değiştirmek, bazen işte yine krizleri geldi, şöyle oldu, böyle oldu diye e, hastalarını sürekli takip ediyorlar. Hastanın böyle uyuyan sakin dönemleri olduğu gibi hastanın e, şeyin depreştiği işler de oluyor. Aa, mesela geçen bir tanıdığım söyledi. Bir de ben de tanışmıştım bir tane çalışan bir yer. Önemli de bir çalışan. Ya dedi sorma dedi. E, o dedi şizofrenmiş dedi ya. Yani krizi gelmiş dedi. Adam bir gün dedi her şey çok güzel. Yani çok memnunlar. Adam bir yere müdür yaptılar adamı ve çok memnunlar adamdan. Adam şizofrenmiş dedi. Krizi gelmiş dedi. Mehdi'ler, şunlar bunlar, Mossad falan millete mesaj atmaya başladı dedi. Gece gece ne oluyor lan falan dedik önce dedi. Sonra bilmem ne falan bir ailesi derken dedi meğersem şizofrenmiş dedi. Gene krizi gelmiş falan. Yani iyi dönemde hiç çakılmıyor ama kötü dönem oldu muydu böyle şeyler de olabiliyor. Ha şimdi bu MİT demiş, Mossad demiş, bilmem ne demiş ama bunun e, sen beni öldüreceksin diye krize girip bıçağı sana çekeni de var. Onlar yaşanıyor, yaşanmıyor değil. Şimdi şunu demek istiyorum. Biriyle beraber oldunuz. Bilerek, fark ederek tedavi edeceğim. Ona iyi geleceğim. Ben onu, o benimle dinginleşecek, benimle huzur bulacak, bende dinlenecek gibi hayaller kuruyorsunuz. Ama hayaller kuruyorsunuz. Olmuyor bu. Gerçekten olmuyor. Bakın, sorunlu insanlar sorunlarını size yansıtırlar. Anadolu'nun çok meşhur bir lafı vardır. Zenginin boku bulaşır, fakirin, pardon, zenginin yoku bulaşır, fakirin boku bulaşır diye. Yani şunu söylüyor. Zenginden para istersin sana yok çeker diyor. Ama fakir, fakirliğin getirmiş olduğu bazı sıkıntılarla sana da bokunu bulaştırır diyor.
Ya bunlar oluyor mesela. Abiniz gidiyor borca batıyor, icralık oluyor, bilmem ne oluyor. Sonra borçlarını ödeyemiyorlar. Onları bankalar ilgili şirketlere devrediyorlar. İlgili şirket kişinin yedi sülalesini arıyor. Ve aysız, arsızca a, a, şeyse aymaz ve çok terbiyesizce abim borcunu ödemiyormuş, siz ne biçim şerefsiz bir ailesiniz falan diyebiliyorlar. Değişik psikolojik yöntemler ödüyorlar. Halbuki abim borcunu ödemiyorsa abim borcunu ödemiyor. Bana ne anasını satayım? Yani borç alacak ilişkisi kişiseldir. Biz abimle mu- muvazalı bir işlem yaptık da abimin üstünden borç aldık, parayı ben yediysem gel bana. Şimdi bu hesap tamam mı? Zev boku bulaşır derken bu sorunlu insanın da boku bulaşır. İlla psikolojik sorunlu böyle hasta olmasına gerek yok. Herhangi bir şekilde. Mesela ben şunu söylüyorum. Ben biriyle içtim diyelim. Ben biriyle içtiğimde içtiğim kişi agresifleşirse, sağdaki soldaki masalara sataşır ya da sataşacak gibi. Ulan şu bana bakıyor, ona koyacağım ben onu bilmem ne, sikeceğim bak falan yani asabi, gergin tavırlar sergiliyorsa, ger- bilmem ne yapıyorsa ben bu kişiyle bir daha içmem. Bu aslında sorunludur. Bakın biriyle içmek çok önemlidir. Niye biliyor musunuz? Çünkü bizim kafamızın, beynimizin bir yapısı var. Beynin yapısı bu, bizim alt gerçek kimliğimiz var. Amigdala bilmem ne, o alt bölümümüz var. Bir de eğitimle çalışarak kendimizi geliştirdiğimiz korteks var yukarıda. Prefrontal korteks. İçimizdeki hayvan gerçek kişiliğimizin dış duvarı ve kap, kapısı diyelim, bekçisi diyelim. Bir yani şey yapmak istediğimiz zaman bir kızı gör, bir şahane tayt giymiş, içinde tangalı şahane bir popo gördüğümüz zaman, yani YouTube dediğim için popo diyorum yoksa hmm, yani daha neyse samimi söyleyeyim, şöyle taş gibi bir göt gördüğümüz zaman erkekler olarak bizim o idimiz, o içimdeki amigdalada gelen duygu diyor ki lan yapış şöyle mıncıkla hepimiz. Hepimiz bunu istiyoruz. altmış yaşında erkek de babalarınız da bunu istiyor. Ben de, ben de istiyorum, sen de istiyorsun. Bu içimiz ama bilinçli eğitimli adamlar olduğumuz için korteksi yukarıdaysa korteksimiz, korteks bizi eğitiyor. Diyor ki bu yaptığın yanlış bir şey. Sokakta insanlara taciz edemezsin, tecavüz edemezsin, elleyemezsin, dokunamazsın. Efendime söyleyeyim kızın kıçını elleyemezsin vesaire vesaire. Bize bunu söylüyor. Bu bizim bekçimiz korteks. Şimdi işte alkol içtiğin zaman senin bekçiler sarhoş oluyor. Korteks zayıflıyor. Korteks zayıfladığı zaman da kontrol mekanizman zayıflıyor ve gerçek yapın ortaya çıkıyor. Yani içince asabileşiyorsa bir insan, aslında o insan asabi bir insandır. Sadece ayıkken korteks marifetiyle kendi sükunetini koruyan bir insandır. Onun için biriyle için, kadınla da için, erkekle de için, için sarhoş olduğundaki tavrına bakın. Sarhoş olunca gülen, eğlenen, seven, öpüşen insanları tercih etmeye bakın. Eğer siz içince asabileşen biriyseniz <clears throat> neden böyle olduğuna bakmaya çalışın. Demek istediğim bu. Özü buysa insanın, bu insan size sorun yaratır. Ve bu sorunların sonuna gelirsiniz. Bir sürü kadın cinayetleri var. Görüyoruz. O öldürüldü, bu öldürüldü. Ama şöyle de bir gerçek var abi. Öldürülen kızlara üzülmekle birlikte Öldüren adamların tipine bakıyorsun. Ya diyorsun ki bu kız bu at hırsızıyla ne yapıyordu? Yani adamı tanımaya gerek yok ya. Yani adamın tipinden, saçının tıraşından, elinde kırk santimlik tesbihiyle şöyle bir maço ananızı sikerim duruşuyla verdiği fotoğraftan, Facebook'a, Instagram'a nargileyi götüne sokarım şeklindeki ha, triplerinden zaten sen üç tane profil fotosundan meseleyi anlıyorsun. Bu kız anlamıyor mu diye düşünüyorsun. Ama bu sorunlu insanlar cazip geliyor. Onun için kendinizi tedavi edecekseniz eğer dostlarım, eğer tedavi edecekseniz tedavi edebileceğiniz bir tek kişi var. O da kendinizsiniz. Ve kendinizi tedavi etmeye çalışın. Anladınız mı? Ya ben bunu yaşadım. Kusura, ya gerçekten yaşadım. İyiydi, hoştu. Ama baktım kafa gidik. Anında bırakırım abi. Anında bırakırım. Hiç vay üzülürüm, terk eder, şudur budur falan filan. Yok arkadaşım, yok. Çünkü o iyi niyetle bırakmadığın zaman o iş boka sarıyor, dönüyor, dolaşıyor, piç oluyor. Bildiğin gibi değil yani. Onun için tekrar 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 üzerine basarak söylüyorum. Problemli insanlardan uzak durun. Bu teşhis, tanı konmuş hastalıklar demek değil sadece. Gerçekten sorunlu insanlardan, böyle acayip sorunlar. Ya sorunu sana getirir, bokunu sana bulaştırır. Sen sorunlu bir insansan kendini tedavi et, kendini temizle, kendine bir şeyler yap. Ve geçmişe çok takılma. Bakın en büyük hatamız geçmişe çok takılmak. Nasıl? Annem öyle yapmasaydı, babam böyle yapmasaydı, efendim dayımın oğlunun şöyle olsaydı, dayımın amcaoğluna verilen imkanlar bana verseydi, beni koleje gönderseydiler, de hepsinde haklı olabilirsin. Hepsinde haklı olabilirsin. Çok basit bir şey söylüyorum. Al, Joker olarak benden bahsediyorum. Ben Amerika'da doğmuş olsaydım, U K'de, United Kingdom'da doğmuş olsaydım, bugün bambaşka yerlerde bir adam olacaktım. Bak bu doğru ama ben burada doğdum, Türkiye'de doğdum. Ve bunun bir başka şeyi var, şu da var. Ben Türkiye'de Ankara'nın başkentinde doğmayıp, ben Mozambik diye bir ülkede de doğabilirdim. Mozambik diye bir ülkede günlük bir dolara geçinmeye çalışan bir ailenin çocuğu da olabilirdim. Anlatabiliyor muyum? Ama o da olmadım. Bu gelmiş. Ne olmuş önemli değil. Bundan sonra ne yapabilirsin buna bakacaksın. Onun için annen seni dövdü mü, baban seni itti mi, odur kalktı mı? İçindeki yaraları ter, tedavi etmenin başka yollarını bulursun ama Geçmişle çok fazla bir şey yapmayacaksın. Böyle kafada müşahede yapmayacaksın. Çok fazla döndürmeyeceksin yani. Hani Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nde okuyan adamın adı Mazhar Osman. Onun bir lafı var. Diyor ki ayağını sıcak tut, başını serin, kendine bir iş bul, düşünme derin. Çünkü çok fazla düşünmeye başladığın zaman makara yanıyor, kafa yanıyor. Ondan sonra fişi çekiyorsun, tamam mı? Her zaman söylüyorum. Kafan çok yağlı, ya, doldu mu yürü. Yürü, yürü, yürü. İki saat yürü. İki buçuk saat yürü. İki buçuk saat yürüyüp eve döndüğünde, çünkü bedenin dinlenmek isteyecek, artık ruhun değil bedenin öne geçecek. Anladın mı? Yani aşk acısı mı aşk acısı. Gözünün ortasına bir yumruk çakayım senin, böyle patlatayım kaşını. Bak bakayım o anda aşk acısını mı düşünüyorsun, kaşını mı düşünüyorsun? Kaşın iyileşip kendine gelene kadar karıyı marıyı hatırlamazsın. Adrenalin, bünye, hayatta kalma duygusu. Onun için var ya sıkıntın, kendini tedavi etmek için yürü. Yürümek iyidir. Testosteron da sarılar. Libidoyu da düzenler. Sağlık da yapar. Bel bölgesinde inceltir. Ama beni dinlemeseniz de, dinlemeyecek olsanız da, bütün laflarıma rağmen gene de başınız o boka bulaşacak olsanız da, bulaştığınızda, bulaştığınız boktan kolay sıyrılmanız için belki kulağınıza küpe olur bu anlattıklarım diye söylüyorum. Bakın, kişi refikinden belli olur. Yani refik arkadaş. Hani bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim derler ya, onun için. İyi insanlarla dostluk ederseniz siz ileriye gidersiniz. Anladın mı? Hırsız, arsız, çapulcuyla arkadaş olursanız hırsızlık, arsızlık, çapulculuk yollarına gidersiniz. Uyuşturucu kullananlarla fazla arkadaş olursanız uyuşturucu batağına batabilirsiniz. Kişi takıldığı insanlarla beraber olur. Bir insan kahveye giderken diğer insan kütüphaneye giderse işler ona göre değişir. Bir insan tarikate giderken öbür insan e, yatırım, business, startup bilmem toplantılarına giderse bu adamların hayatları elbette çok farklı olur. Tarikata gidenlerin nereye gittiğini biliyorsunuz. Ama startup, business bu işlerin peşinde koşanların da nereye gittiğini biliyorsunuz. Onun için çevrenizde iyi insanları tutmaya bakın. En basiti YouTube'da binlerce kanal var. İyi insan olan, size güzel şeyleri söyleyen Joker'i takip etmeye devam edin. Joker'le keyifli sohbetlerin uzun süren arasından sonra bir bölümünü daha keyifle yapmış bulunuyoruz. Özleyen dostlara, ben de sizi özledim. İyi oldu. Görüşüyoruz. Buradayız. Joker'le keyifli sohbetler bugünlük bitti.